Bunu yüksek falan geliyor. Lan diyorum Mirocu'nun sözüne sesine benzettim. Allah Allah diyorum.
Kimi?
Şimdi arayan konuştuğum sesine benzettim de. Evet arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi Facebook'tan da canlı yayın açalım.
Telefon.
Kimin bu?
Senin herhalde telefon. Kimin telefonu?
Yok.
Mehmet burada mı?
Mehmet'im.
Burada kalmış senin telefonun, geri gel.
Evet değerli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Mahir Demir, aleykümselam. Mete Sevimli, hoş geldin güzel kardeşim. Sefa geldiniz. Arkadaşların etiketi ondan sonra çıkıyormuş ya. Vay arkadaş ya.
Ne oluyormuş?
Canlıda çıkıyor lan bu. Ne biçim telefon lan bu?
Burak için Türk Yüksel Birişen Ali Hakan Dal selamünaleyküm. Ya Hasan abi bu ronzol ne güzel bir ilaç. Yayın çok kötü diyor. Mete Sevimli. Yayın niye kötü bakalım. İnşallah. Şimdi karşı kameradan bakalım Mete abicim. Evet değerli arkadaşlar, abiler YouTube'a bekliyorum hepinize. Hepinizi YouTube'a bekliyorum. Çok iyi kuşlar var. Çok iyi kuşlar çıkaracağız. Bismillahirrahmanirrahim diyeceğiz. Şöyle bir takım da atalım hatta. Şöyle bir takım platin çalışması atayım. Platin çalışması atayım beyler. Buyurun. Buyurun sevgili dostlar. Ellerine, ayaklarına, şekillerine bakın beyler. Ellerine, ayaklarına, şekillerine bakın dostlar. Aleykümselam. Bu sene öyle Halil Aksay maalesef öyle abicim. Bülent Hoca hoş geldin abicim. Bu sene maalesef öyle sevgili kardeşim. Evet değerli arkadaşlar. Abilerim, kardeşlerim, böyle bir takım platinle başladık. Böyle bir takım platin çalışması böyle güzel. Ya oğlum siz nasıl aykırı hayvanlarsınız arkadaş ya. Oyun kuşu gibisiniz yemin ediyorum.
Vallahi oyun kuş gibisiniz ya. Şurada dur da. Bak kardeşi ne güzel duruyor orada. Tipsiz herif. Tipsiz adam. Abi tepelere mepelere bakın. Ellere ayaklara bakın. Kuşlar daha çok genç sevgili arkadaşlar. Daha çok yapar kendine. Abi sen kapat kapat. İçine attık ya. Tutuşturan yavaşsın.
Şurayı
Ben var ya saniyede yakıyorum sobayı. Saniyede. Evet değerli arkadaşlar. Mehmet Arda aleykümselam. Abiler bu güzel ikiliye buyurun fiyat verin abiler. Buyurun fiyat verin. Değerli dostlarım, abilerim. Arkadaşlar YouTube'a bekliyorum. Ya arkadaş ben anlamıyorum ya. Bu YouTube'a gelmek ne kadar zor. Çok mu zor abiler ya? Hay çok zorsa tamam bir şey diyemeyeceğim. Ya oradan çıkıyorsun öbür tarafa geçiyorsun abi. Bu kadar basit ya. Niye Hasan abinize destek vermiyorsunuz abiler? Çok inanamıyorum ya bu işe. Vallahi inanamıyorum yani. Hayır zorsa tamam. Ama yani Facebook'u kapatıp şeye geçmek, YouTube'a geçmek bu kadar zor olmasa gerek. Neyse. Olduğu kadar. Berk abicim hoş geldin. Ünal Ovat hoş geldin. Eyvallah. Mücahit. Sanki erken açmışsın gibi.
erken açtım, çay içesim geldi.
Niye ki ne?
Çay içesim geldi.
Erhan Taşkın, Hakan Dal. Hakan Dal beni ara abicim. Bu karşında gördüğün şahsiyet de var. Bu karşında gördüğün şahsiyet de var kardeşim. Hem de kaç tane istersen. 1000 kapı hemen, 10.000 kapı yarın. Heh, Ünal, işte Ünal kardeşim bak. Bir önce buradaydı. Şimdi buraya geçti. Abiler YouTube'a bekliyorum hepinizi. Rica ediyorum. Bu yayını kapatacağım çünkü biriyle irtibat kurmam lazım telefonla sattığım adamı. Rica ediyorum abiler ya. Rica ediyorum. Haydi dostlarım benim. Haydi güzellerim benim. Haydi güzellerim benim. Evet değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, değerli kardeşlerim. Bir de şunu YouTube'da paylaşayım abi. YouTube diyorum, haber kaynağında. Evet. Evet değerli dostlarım, değerli kardeşlerim, fark neden oldu? Ünal'ım şöyle söyleyeyim. Elimde vitamin kalmamıştı. Yani o sarı vitaminden kalmamıştı. Mehmet Akay hoş geldin kardeşim. Sarı vitaminden kalmamıştı. Efendime söyleyeyim. Biraz koyu vitamin kattım. Yani antibiyotik değerleriyle herhangi bir sıkıntı yok. Antibiyotik değerlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Sadece Sadece rengi farklı düştü. Sıkıntı yok yani. Sıkıntı zaten antibiyotikleri oynarsak insana enayi derler yani. Harbiden derler yani. Evet sevgili abiler, değerli kardeşlerim. Şöyle bir takım platin. Şöyle bir takım platin. Bu takıma buyurun serbest fiyat verin abiler. Serbest. Çalıntı mal. Vay moderatör Muracı Mirot, hoş geldin. Ya işte neyse çalışma diyorum işte ben de. Platin çalışması diyorum da sarı kafa kula işte neyse. Mehmet Şora aleykümselam kardeşim. Anıl Efe. Hoş geldin kardeşim. Evet değerli dostlarım. Sevgili kardeşlerim. Platin değil abi, ben de biliyorum. Platin çalışması diyorum da. Platin olarak çalışmışlar, bunlar düşmüş. Biz 45 senedir bu işi yapıyoruz be. En büyük çalışmacı benim. Benim gibi çalışmacı adam nerede bulacaksınız? Vallahi ne bileyim kazma kürek çalışmışlar işte. Nerede çalışmışlar? Amcalar ne yapsınız be? Abi kuşlar güzel yalnız ha. Tepeler mepeler. Eller ayaklar yıkılıyor. Verin bakalım bir siftah verin bakalım. Siftahçılar. Vallahi oyun kuşu niyetine uçurabilirsiniz daha. Sattım sattım. Oyun kuşu olarak da uçurabilirsiniz. Ben de geçen çakmaklı çalıştım, beyaz düştü. Vay be Mete abi sen de büyük çalışmışsın be. Çalışanın emeğine sağlık. Aynen Yüksel abicim hoş geldin, sefa geldin. Güzel insan. Güzel insan, amca insan.
Bu ne işe yarar diye okuyayım dedim. Her yeri İngilizce. Ben Türkçe zor oluyor.
Arda İnanç, aleykümselam. Soran vardı, satılmadıysa yönlendireyim diyecektim. Satıldı amico, satıldı. Sen yönlendir, ben kuş satarız, kuştan bol bir şey yok. En sevdiğim şey adamın bana yönlendirmek. En sevdiğim şey. Bana yönlendirin, çok acayip satarım. Çok acayip satarım. Arkadaşlar bir takım da şöyle yanına şöyle alengerli bir takım atayım. Çok alengerli bir takım atıyorum bak. Bak bak attığım alengerli takıma bakın abiler. Bakın değerli dostlar.
Gel gel çay içeriz gel. Gel.
Bak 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 bak. O yakalanmaz, o tam piç o.
Gel çay içeriz.
Tamam bak. Fırlama ya.
Gel çay içeriz.
Bildiğin fırlama ya. Bildiğin fırlama. Arkadaşlar, alengerli takımı gördünüz mü? Eski miskilerden çift tepe. Millet çalışıyor abi. Vallahi çalışıyor. Bizim gibi boş durmuyor millet. Onlar da hazır takım, hazır eş beyler. Onlara da fiyat verebilirsiniz. Onlara da fiyat verebilirsiniz. Çok ıslatmamız lazım, çok para lazım. Çok para lazım. Bitirdik paraları ağzına tüküreyim.
Bas bas paraları belli.
Vallahi. Durum iyi değil yani. Vallahi canım benim açtıktan sonra olmuyor. Açarken canlı yayını yan çevirmek lazım. Oluyor mu yan? Bir bakalım. Bak cihazı döndürün diyor. Olmaz diyor. Ben diyemedim bu işi. Olmuyor. Evet sevgili abiler, değerli kardeşlerim. Tepelere bakın beyler. Çift tepelerin tepelerine bakın. 10 numara 5 yıldız yemin ediyorum. Eller, ayaklar, paçalar kırık. Bu güzel takıma da fiyat. Kula sarı kafa mı diyorsunuz? Onlara da fiyat. Bugün kuşları satmamız lazım. Evet sevgili abiler. Yanık donuk gözüküyor. Bilgin olsun. Bakalım. Şimdi nasıl arkadaşlar? Vallahi arkadaş ben bu işten. Adnan Kabakulak abicim hoş geldin.
Ha, soba coşmaya başladı. Soba coşmaya başladı.
Aynı abi. Pekala. Şimdi öbür Face'den açacağım. Seçenek çok ağzına tükürüyor.
Maalesef.
Canlı yayını buradan açalım.
Şöyle yapalım. Arkadaşlar öbür telefondan açıyorum. Öbür telefondan açıyorum. Öbür telefona aynı şekilde geçeceksiniz zaten. Hayırlı mezatlar Konstantina. Hem de yayını yan açayım böyle. Buradan kapatayım. Yok yok, sizde sıkıntı yok, bizde sıkıntı.